Arkadaşlar selamünaleyküm. Şu an YouTube'da yayındayız. Bir dakika beklemeniz lazım. Hareket etmeye çalışıyorum da sen niye böylesin? Oyunu yakalıyor mu? Bahadır aga bir kanala baksana. Oğlum, F P S'im niye bu kadar düşük lan?
Oha. Gittiğim an öldürdüler.
Oo, yayını açınca F P S çok pis düşüyor. Oo, çok pis düşüyor hem de. Şey ya.
Hello Kitty.
Ekran kaydı alıyor ya diyecektim, oyun çöktü. Arkadaşlar bir dakika. Bahadır.
Kon T P'ye şeymiş.
Ba- Bahadır bir YouTube'a baksana be.
Sözde. Elektra.
Bahadır.
Ben de Ronaldo yani.
Bahadır sesim geliyor mu? Alo.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Okey, bir YouTube'a bakabilir misin arkadaşım?
Dur.
Bak da ona göre şey yapacağım.
Adını söyle videonun.
Kinecraft sen kanaldan şey yapıver.
Kine Craft.
Var mı şu an yayın?
Canlı yayın açtın mı?
Açık gözüküyor şu anda.
Kinecraft bir iki bir iki üç. Oy bot kuzey. Şu an canlı var. Açtım.
Açık mı şu an?
Şu an ben giriyorum. Ne? Şu an gir.
Of. N- Ne diyor şu an?
Hey! Sesim aşırı aşırı geç geliyor. beş on saniye falan.
Tam şu an yayın açık mı?
Canlı yayın, canlı değil.
Nasıl yani?
Canlı yayın oldu, yayın balığı.
Kay kaydı.